Evet çocuklar, bugün sizlerle birlikte yeni bir matematik etkinliği yapacağız. Bu matematik etkinliğinde meyvelerle birlikte toplama işlemi yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Siz de benimle birlikte beyaz kağıdın üstüne koyduğum meyveleri ve sayılarını benimle birlikte tekrar edin. Bir armut artı bir armut daha eşittir iki armut. bir artı bir eşittir iki. Bir havuç artı bir havuç daha eşittir iki havuç. bir artı bir eşittir iki. Evet, sırada elma var. Bir elma artı iki elma eşittir bir, iki, üç elma. bir artı iki eşittir üç. Şimdi sırada portakallarımız var. iki portakal artı iki portakal daha eşittir bir, iki, üç, dört portakal. iki artı iki eşittir dört. Evet çocuklar, etkinliğimiz bu kadardı. Görüşmek üzere.